Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle havalarımız gelgitli de olsa gökkuşağı yapacağız ve bulut yapacağız. Tabii iki tırnağımızı yapacağız bu sefer. Diğer tırnaklarımıza renkli renkli ojelerimizi süreceğiz. Hadi yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, bulutlarımızı ve gökkuşaklarını yapacaklar, yapacağımız tırnaklarımıza pastelin bu pembe yaldızlı pembesini süreceğiz. Bulutumuzu yine Flormar'ın beyaz ojesini kullanacağız. Ve gökkuşağının renklerini tek tek pembe için bu rengimizi, turuncu için Flormar'ın yine bu rengini, sarısı için Flormar'ın yine bu rengini, mavisi için Flormar'ın yine bu mavi rengini ve yeşili için de yine Flormar'ın bu yeşil rengini kullanacağız. Sonra yine cilamızı da yapacağız. Şimdi ben baş parmağıma ve yüzük parmağıma e, yapmayı düşünüyorum bulutları. Onun için hemen bu pastelin pembe yaldızlı ojesini tırnağıma sürüyorum. Ve bu tırnağıma da sürüyorum. Sonra kenarını biraz kirlettik. Kenarını temizleyelim. Gökkuşağımızın içinde olan renklerle tırnaklarımızı ojeleyelim. Şimdi bu mavi rengini orta tırnağımıza sürelim.
Arkadaşlar her videomda uyarmama rağmen yine videolarımı takip ettiğimde göz atıp çıktığınızı ve benim emek harcayarak dakikalarca, saatlerce uğraştığım videomu çöp ettiğinizi görüyorum. Bazı arkadaşlar sonuna kadar izliyor olabilir ama bazı arkadaşlar gerçekten izlemiyorlar. Lütfen arkadaşlar videoları açıp kapatmayın, göz at yapmayın. Sonuna kadar izleyin. İzlensin. Ondan sonra yorumunuzu yapın. Yorumlarda sıkıntı yaşamıyorum ama göz atıp çıkmanız hiç hoşuma gitmiyor. Videoların kalitesini, görüntülenme kalitesini düşürüyorsunuz. Benim saatlerce emeğim boşa gidiyor. Yani sadece burada beş on dakika oje sürmeyle bitmiyor bu işler. Yani bunun öncesi var, ayarlaması var, planlaması var. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Göz atıp çıkmayın. Şimdi Flormar'ın bu pembe tonunu sürüyorum. Yine kenarını temizliyorum. Bu pembe tonu tam e, tenime yakın bir renk olduğu için çok belli olmuyor. Onun için ben bunu e, pek fazla kullan- kullanmıyorum. Bu videomda kullanmak istedim. Şimdi küçük parmağımıza da hangi rengimizi sürelim? Sarı sürelim. Fırçamızı buradan alalım. Küçük tırnağımız da sarı olsun. Şimdi bunların kurumasını beklerken tırnağımın da taşan kenarlarını temizleyeyim. Ondan sonra nail artımızı tırnaklarımıza yapmaya devam edelim. Şimdi ojelerimiz kurudu arkadaşlar. Ben yine sırasıyla şöyle renklerimi damlatıyorum. Pembemi damlattım. Biraz acele etmem lazım çünkü donmaması için turuncumu damlattım. Bırakıyorum. Sarımı damlatacağım. Hemen mavimi damlatıyorum. Sıranın şaşması, şaşmaması için sırayla damlatıyorum ki sıram şaşmasın. Yeşilimizi damlatıyoruz. Ve hemen ince uçlu fırçamızla gördüğünüz gibi önce pembemizi şöyle fırçamızı şöyle göstereyim. Fırçamızı şöyle ucuna değirdik ve hemen şuraya düz bir çizgi yapıyorum. Gördüğünüz gibi Düz bir çizgi yaptım. Şimdi gelelim bu tırnağıma. Bu tırnağıma da aynısını yapacağım. Düz pembe bir çizgi oluşturuyorum. Hemen asetonla temizleyip fırçamın ucunu gelelim turuncuya. Turuncuya batırıyorum. Ve hemen yanına turuncu bir çizgi oluşturuyorum. Biraz acele etmem gerekiyor çünkü ojelerin kurumaması için. Hemen baş parmağıma da aynısını yapıyorum. Turuncu bir çizgi oluşturuyorum buraya. Bunlar gökkuşağımızın renkleri olacaklar. Hemen asetonla temizliyorum. Ve şimdi sarı rengimi yapıyorum. Şu şekilde turuncumun yanına sarımı da oturtuyorum. Gördüğünüz gibi buraya da hemen sarımı oluşturdum. Sizler için renkli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Artık havalardan dolayı sıkıldık, bunaldık. Farklı çalışmalar olsun istiyorum. Hemen mavime batırdım. Şuraya mavi bir çizgi oluşturuyorum. Mavime yine batırıp buraya da mavi bir çizgi oluşturuyorum. Hemen asetonla temizleyip yeşiline batırdım. Şimdi buraya da yapalım hemen yeşil. Gördüğünüz gibi gökkuşağının renklerini yaptık. Şimdi üzerine bulutumuzu yapacağız. Bulutumuz için tabii doğal olarak yine tel tokamızı kullanacağız. Çeviriyoruz temiz bölümünü. Hemen beyazımızı yoğun bir şekilde damlatalım. Çünkü bayağı yoğun yapacağız. Yoğun bir şekilde damlattık. Ve hemen tel tokamızla fırçamızı kenara alalım. Tel tokamızın ucuyla bastırıp şu şekilde önce taslağını yapıyoruz bulutumuzun.
İçini de dolduruyoruz. Ve bu bulutumuz gördüğünüz gibi oldu. Şimdi yine ojemiz, beyaz ojemiz bitti. Temiz bir noktaya beyaz oje damlatıyoruz. Damlattık. Gördüğünüz gibi hemen küçük tırnağımızın da bulutunu yapıyoruz. Şu şekilde taslak oluşturuyoruz önce. Bugün basit bir şey yapmak istedim. Hem içimiz renklensin hem de evde sizlerin de yapabileceği basit bir nail art olsun istedim. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir tane boşluk kalmış. Onu da kapatalım. Bakın gördüğünüz gibi bulutlarımız oldu. Şimdi kurumasını bekleyelim ve cilalarımızı sürelim. Çok da güzel oldu. İçimiz açılması için renkli renkli yaptık. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Hemen kurutalım. Spreyimizi sıkıp kurutalım ve cilamızı sürelim. Evet arkadaşlar, ojelerimiz kurudu. Biz şimdi cilamızı sürelim. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Sizler de farklı renklerle bu şekilde gökkuşağı yapabilirsiniz. Gökkuşağı yapmasanız bile renkli ojeleri bütün tırnaklarınızı tek tek sürebilirsiniz. Artık hepsine aynı renk sürülecek diye bir kural yok. Farklı renklerde de sürülebiliyor. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.